Merhaba Astro Hayatlılar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin çokça soru sorduğunuz yatırımla ilgili konuşacağız. Toprak yatırımı daha baskın olacak konumuzun içerisinde ama genel anlamda yatırım konularında, ben tabii tarihler söyleyeceğim size elbette ama yatırım konularında minik tavsiyeler vermek için sizi bugün Mert Başaran'la tanıştırmak istiyorum. Çoğu insanın kullandığı bir arabadan bile çok ucuz bir fiyata arsa alınabiliyormuş. Bu benim için hakikaten şaşırtıcı bir bilgi oldu.
Çocuklarımız için küçük küçük paralarla toprak yatırımı yaparsak, özellikle çocuk doğduğunda, çocuk çok gençken bunu yaparsanız, çocuk yeni doğduğunda bunu yapan bir insan, çocuğu 20 yaşında
Her haritanın başka bir zamanı var Mert. Yani hani bütün herkes için yatırım zamanı diyebileceğimiz
aynı olamaz yani. Öyle olsa herkes para kazanır aynı anda yani.
aynen öyle. Bazı zamanlar gökyüzü hakikaten çok bereketli oluyor. O zaman herkes kullanabilir onu ama hoş geldin Mert.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Mert'le benim hikayem de biraz enteresan başladı. Bir danışanımın tavsiyesiyle Mert'i takip etmeye başladım. Sonra baktım ki toprak yatırımı yapmak için öyle milyonlara ihtiyaç yokmuş. Hatta böyle hani çoğu insanın kullandığı bir arabadan bile çok ucuz bir fiyata arsa alınabiliyormuş. Bu benim için hakikaten şaşırtıcı bir bilgi oldu. Çoğu için hakikaten çok basit bir bilgi olabilir bu ama belki de biz çalışırken yatırım yapmaya dair çok da düşünemiyoruz. Ben düşünememişim ne yazık ki. Doğal olarak da Mert'le böyle tanıştık. Hatta ben böyle küçük bir yerde aldım ama yani inanamayacağınız bir fiyata aldım. Bir telefon parası. Hatta hani böyle iPhone 10, en son ne çıktı ya iPhone? <laughs> iPhone'un en son modelinin böyle hani çok ciddi rakamlarını alabiliyorsunuz.
iPhone'a karşıyım.
O yüzden ben Mert'le bir konuşmak istedim. Bir sizinle tanıştırmak istedim. Tavsiyelerini önemsiyorum. Mert ne diyorsun?
İlk önce teşekkürler vakit ayırdığın için.
Rica ederim.
Yani şey çok önemli arkadaşlar. Yatırım çok önemli. Küçük büyük dememek lazım. Yatırım çok önemli arkadaşlar. Küçük büyük dememek lazım. İnsanların en büyük yanılgısı küçük paralarla bir şey olmayacak kaygısı. Gülsel'le ilk tanıştığımızda belki öyle bir algısı vardı ama zamanla onu anladık ki küçük paralarla da yatırım yapılabiliyor ve esas küçük paralar damlaya damlaya göl oluyor. Özellikle kadınlar benim için çok önemli. Özellikle kız çocuğu olanlar iki kat önemli. Yani kadınlar öncelikli, kız çocuğu olanlar daha öncelikli. Çünkü şuna inanıyorum ben. Maalesef dünyayı para yönetiyor ve parası olan güçlü oluyor. İşte kardeşimin bir hastalığı oluyor. Geçenlerde oldu. Onun için bir para gerekiyor. Başka bir şey oluyor. Para gerekiyor. Para olmadan hiçbir şey olmuyor. Maalesef bu dünya böyle bir dünya olduğu için erkekler yine bir şekilde taşı sıksalar bazen suyunu çıkarabiliyorlar veya çok zor şartlarda çalışabiliyorlar. Ama kız çocuklarının özellikle daha da güçlü olmasını istiyorum ben. Özellikle annelere sesleniyorum. Mutlaka çocuklarınız için küçük yaşlarda küçük paralara, komik denen paralarla yatırımlar yapın. İşte Gülsel'le de zaten öyle tanıştık. Bazı insanlar telefona para yatırıyor ama telefona yatırdığınız para 3 yıl sonra yok olup gidiyor. Bugün 15-20 liraya telefonlar var ama ben şu anda 2000 liralık bir telefon kullanıyorum ve hiçbir şey kaybetmiyorum bu 2000 liralık telefon kullanarak. Ama o 2000 liralık telefondan ayırdığım parayı 13 bin lirayı, 15 lirayı küçük küçük yatırımlar yapabiliyorum. Bunu bazen altın alarak yapabilirsiniz. Bazen kripto alarak yapabilirsiniz ama gün sonunda en güvenli liman her zaman en güvenli, en istikrarlı artan toprak yatırımı. O yüzden çocuklarımız için küçük küçük paralarla toprak yatırımı yaparsak, özellikle çocuk doğduğunda, çocuk çok gençken bunu yaparsanız, çocuk yeni doğduğunda bunu yapan bir insan çocuğu 20 yaşında çocuğuna ciddi bir gelecek bırakabilir.
Orada bir araya gireceğim.
Tabii.
Astrolojik olarak da hani Türkiye topraklarının çok değerleneceğini biliyoruz. Yani şu anki konjektür bunu çok öyle göstermiyor belki ama ilerleyen zamanda toprak daha da değerlenecek arkadaşlar. O yüzden hani toprak yatırımı yapmanızı gerçekten tavsiye ediyorum. Çünkü hani Mert'i çok takip ediyorum. Artık birazcık birazcık ben de öğrenmeye başladım. Zamanlamaları dediğim gibi söyleyeceğim. Herkesin de bir zamanı var bunu yapmak için ama şunu görüyorsunuz. Bir sürü yatırımdan tabii ki de bir günden ertesi güne olmuyor ama işte ne bileyim çocuğunuz şu an 5 yaşındayken belki 20 yaşına geldiğinde aldığınız o küçük 13 bin liralık dedim Mert mesela.
Tabii.
Onunla belki okul parasını, belki ne bileyim ilk işini kurmasını sağlayabiliyorsunuz.
Sağlayabiliyorsun.
Dediğim gibi hani güzel ve verimli topraklarda yaşıyoruz. Çok çok değerli topraklarda yaşıyoruz biz ülke olarak. O yüzden hani bir de şu var Mert, ben onu çok şey yapıyorum. Herkes böyle, ben de dahil, Mert'in de çiçek böcek dediği yerlerde almaya çalışıyoruz. İşte hani deniz kenarı olsun, orası olsun, burası olsun.
Hı.
Benim Mert'te gördüğüm genel anlamda örnek veriyorum. Kayseri'den de alın diyor, değil mi?
Tabii ki. Yani sonuçta değerli, yani sonuçta önemli olan şey şu.
Ve
Bir kez toprak nerede olursa olursun artıyor. Yani Bill Gates dünyanın en akıllı adamlarından biri olduğunu tartışmıyoruz. Adam gidiyor Amerika'da korkunç büyük topraklar alıyor. Çünkü tarım çok değerlenecek. Gıda çok değerlenecek, tarım çok değerlenecek. Bunlar zaten gözüküyor. Şimdi bu kadar çok değerlenecek, tarımın değerleneceği bir dönemde dolayısıyla toprak da üretilmeyen bir şey. Toprak üretilmiyor. Yani yenisi yok. Orayı siz aldıktan sonra başka biri orayı alamaz. Dolar basılabiliyor. Altın bir şekilde çıkarılabiliyor. Ama bina bir şekilde yeniden yapılabiliyor.
karşılıksız.
3 kat bir yere, 5 kat bir yere dikebiliyor ama toprak üretilmiyor. Dolayısıyla nüfus da çok arttığı için arzın aynı kaldığı yerde talep devamlı arttığı için otomatik olarak fiyatlar artıyor. İnsanların evet böyle bir çiçekli böcekli hayalleri var. Ona da bir şey demiyorum. En azından o da olabilir ama her zaman öyle olmak zorunda değil. Burada önemli olan şey şu. İnsanların şunu anlaması lazım. Seninle de hep konuşuyoruz. İnsanların bir şekilde bir işe başlaması lazım. Yabancıların dediği bir laf vardır hep, better than nothing. Yani hiçbir şey almazsanız hiçbir şeyiniz olmaz. Ama siz bir şey alırsanız, onunla ilgili benim de kendi kanalımda açıklamalarım var. Yani bazıları şey diyor, 5000 liralık parayla bir şey olmaz. Evet bir şey olmaz. 5 bin liralık alacağın yer emin ol 5 trilyon olmayacak. Ama 5 bin liralık bir yer alırsan 5 yıl sonra o 5 bin liralık yer yarın 20 lira oluyor. Onu bir satıyorsun. Üzerine bir 20 daha koyuyorsun. 40 liralık yer alıyorsun. O 5 yıl sonra bu sefer o 200 lira oluyor. Onu da satıyorsun.
Bu çok güzel, evet.
Ondan sonra istediğin yeri alıyorsun. Kimse ilk seferde istediği yeri alamaz. Ben de bu işlere başladığımda ilk hayalimdeki yeri almadım. Ama 3 sefer sonra istediğim yazlığı alacak noktaya geldim. İnsanlar hemen ben ama hemen işte geliyorlar. Ay ben hemen Urla'da yer alayım. Urla'da yer alamazsın. 500 bin liran lazım. Belki orada 10 sene önce alabilirsin ama yeni Urla olacak yerler var.
10 sene önce olabilirdi belki ama.
Yeni Urla olacak lokasyonlar var. Onları da işte bize <laughs> tamam söylerim en sonunda belki.
Birkaç tane söylesene. <laughs>
Ama bazı lokasyonlar var.
Tamam.
Devlet buralara çok büyük projeler yapıyor. Devletin büyük proje yaptığı yerlerde yer alırsanız çok ciddi paralar kazanırsınız. Hiç onu yapmadınız diyelim. Normal tarım toprağı alın. Bakın tarım toprağı Balıkesir'de bir bölge var. 20 kuruştu. Bundan 5 yıl önce. Bugün 4-5 liralara çıktı. 20-30 kat çıktı. Ne imar var ne bir şey. Ama tarım olarak artıyor. Tarım artmaya devam edecek. İmar artmaya devam edecek. Nüfus çok fazla. Burada önemli olan Gülser, insanların şunu anlaması lazım. Küçümsememek lazım parayı. Yani ay 5 liraya bir şey olmaz.
Aynen öyle.
Evet çok zor. 20 liraya bir şey olmaz.
Çok bir şey itiraf edeceğim burada. Gerçekten insan öyle hissediyor. Mesela arsa alacağım diyorsunuz. Şey yapıyorlar işte, ne kadarın var? Şimdi ne kadarın var sorusuna insan böyle bir çekiniyor yani. Hani çok büyük büyük paralar. Gerçekten öyle zannediyordum ben. Çok büyük paralar. Yani tabii ki de hani bizim belki çok büyük para diye şu an işte 13 bin dediğimiz şey bazıları için çok, o da çok olabilir. Hani kartla alıyorlar. Belki o ödeme kolaylığı olduğu için alıyorlar. Bilemiyorum ama hakikaten işte ne bileyim 20 bine de çıkıyor Mert. Ben görüyorum işte 50 bine de çıkıyor. İşte 100 bine de çıkıyor.
10 bine geçen Kayseri'de bir yer 10 bin liraya geldi. Tarım toprağıydı.
Mesela.
6 dönümdü mesela. 6 bin metrekare bir futbol sahası büyüklüğünde yer.
İşte benim ölçüm de bu futbol sahası olarak <laughs> anlayabiliyorum.
Aynen. Burada bazı tiyolar var tabii, onları zaten belki zamanla daha sonra yine anlatırız ama hani büyük toprak parçası almak vesaire, onların teknik konuları var. Çok teknik konulara girip Gülser'in de vaktini almak istemiyorum ama hani bizim burada amacımız, Gülser sağ olsun beni davet etti. Burada amacımız hani insanlara faydalı olabilmek. Burada bir ürün satmıyoruz, bir şey yapmıyoruz ama sadece şunu görmenizi istiyorum. Özellikle kadınlar, daha çok ben kadınların izleyeceğini düşündüğüm için katılmak istedim zaten. Kadınlar, çok annesiniz siz, çoğunuz annesiniz. Anne olmayanların da anne olma potansiyeli var. Hiç anne değilseniz, olmayacaksanız da kendi geleceğiniz için uzun rahat etmek için uzun vadeli düşünün.
Rahat etmek için.
Bakın ben yıllarca kurumsal hayatta maaş çalıştım. Gülser de öyle. Biz öyle çalıştık ama maaş çalışırken ben herkesin gezerken biraz az gezdim, az tükettim ama hep küçük küçük toprak parçaları. Asla büyük param yoktu Gülser. Hep benim bonusum işte 20 bin lira bonus aldım, 30 bin lira bonus aldım, 40 lira aldım. Hep onlarla bir şey aldım. Gün sonunda 43 yaşındayım şu anda ama 37 yaşında kendim çalışmadan yaşayacak finansal özgürlüğe eriştim. Finansal özgürlük bir kadın için çok önemli.
Bu güzel bir bilgi.
Bakın tekrar söylüyorum. Bir kadın için çok önemli. Kadın güçlü olursa toplum güçlü olur. Kadın güçlü olursa yani ne olur yanlış anlamayın, bir erkeğe, kocasına veyahut da toplumdaki o saçma sapan yargılara karşı daha güçlü olur. O yüzden Avrupa'daki kadınlar niye daha güçlü? Çünkü özgürlükleri var.
Ekonomik özgürlükleri var.
Ekonomik özgürlük para demek. Ama bugün ya kız çocuğu olan birine şunu diyorum mesela, bunu kabul edersiniz etmezsiniz ama yarın gün çocuğun 20-25 yaşındayken belki senin hayatta olmadığın bir dönemde senin o dağ başında aldığın yer sayesinde diyecek ki 10 tane dairem çıktı babam sağ olsun ve belki de kötü bir evlilik yaptığında Allah korusun veya kötü bir işe girdiğinde, rahatsız olduğunda masaya vurup ben gidiyorum, ben istifa ediyorum diye, buna finansal özgürlük diyoruz.
Ben istifa ediyorum diyebilecek yani.
Dünyayı bu yönetiyor aslında. Finansal özgürlüğünüz yoksa ama hiçbir şey yoksa, o telefon aldıysanız, çok güzel oyuncaklar aldıysanız o çocuğa hiçbir şey ifade etmeyecek. 25 yaşında o çocuk belki istemediği işte mecburen devam edecek. Veya mutsuz bir evlilikte, yani burada bir itiraf belki, benim annemin de belki sonra düzeldi ama başlangıçta hep söylediği çok zor bir dönem yaşamış.
Devam edecek.
Ama ekonomik olarak zordaydım diyor. Devam etmek zorunda kaldım diyor. Yani hayat böyle bir şey. O yüzden hani kadın ve kız çocukları için çok önemli ve dişten arttır, yani derler ya elden artmaz dişten artar.
Evet.
Yani kadınlar arttırabiliyorlar da. Çok gördüm ben onu. Kahve paraları, sigara paraları, yani günde 2 paket sigara içen biri ya da her gün bir tane X markadan, marka söyleyeyim hani kahve içen biri bunları köşeye koyarsa, hiçbir şey yapmasa bile, bakın elimizde istatistikler var, 25 yıl köşeye koysaymış, yani 20 yaşından 45 yaşına kadar bir insan sırf içtiği bu dediğimiz sigarayı veya kahveyi köşeye koysa, 25 yaşında altına yatırsa, bakın dolara falan demiyorum ya da ne bileyim başka bir şey değil, sırf altına yatırsaymış bile bugün 150-200 bin dolar olup bir ev sahibi olabilirmiş.
<laughs> Kahve içen biri.
Bunlar istatistik, internete girerseniz araştırırsınız.
Burada araya gireceğim. Şimdi tabii biraz astrolojik bilgiler istiyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Burada şey de önemli. Para için zamanlamalar var gerçekten. Hani tabii ki de sizin haritanızı biliyor olmam lazım.
Detaylarına çok hakim olmak lazım ama en azından biz bazı gezegen geçişlerinde tamam şimdi yatırım için doğru zaman, toprak yatırım için doğru zaman diyebiliyoruz. Hani bu yılın geri kalanında hangi burçlar belki şanslı olacak ben onu söyleyeyim. Bir de şeye de çok inanın. Hani böyle hep şey gibi düşünüyoruz. Orada kredi kartından geldi aklıma. Borçlu olmak daha çok borç getiriyor arkadaşlar. Enerji anlamında da böyle. O yüzden hani böyle borç borcu büyütüyor. Küçücük bir para, kenardaki küçücük bir para da parayı arttırıyor. Yani o yüzden birazcık böyle hani yatırımdan önce bile biriktirebiliyor olmak çok güzel.
Aynen.
Enerji anlamında dediğim gibi ben enerjiye çok inanarak çalışan astrologlardan bir tanesiyim. Ben mesela o yüzden mesela bu taşı takıyorum para konusunda ve bu kolyemi taktım <laughs> Mert'le buluşacağız diye. Çünkü para taşları bunlar. Sitrin ve Aventurin'i kullandım. Bu anlamda dediğim gibi hani birazcık daha enerjinizi de yükseltin. Yani hani hiç ben borçtan çıkamıyorum, işte şöyle olmuyor, biriktiremiyorum zihninden de biraz çıkın. Yani kendinizi belki meditasyon yaparak, belki olumlama yaparak, hani çok komik geliyor bilmiyorum Mert bu konuda ne düşünüyor hiç konuşmadık ama ben şeye çok inanıyorum. İyi düşünürseniz iyi şeyleri hayatımıza çekiyoruz. O yüzden bazı şeylerin tabii etkilerini ben dediğim gibi ben bile değerli taşları kullanıyorum çünkü inanıyorum. İnanmak bir sürü şeyin yolunu açıyor. O anlamda biz bu yayında en azından birazcık da olsa sizin inancınızı da arttırmak istiyoruz. Gerçekten küçük yatırımlar büyük yatırımlara dönüşebiliyor.
Kesinlikle.
İşte ne bileyim ben şey hesaplıyorum hep, işte günde 50 lira, ayda 1500 lira oluyor. Yani diyorsun ki bugün işte bir kahve içtim, işte şunu yaptım, işte şuradan şunu aldım, 50 lira harcıyorsunuz. 50 çok para değilmiş gibi geliyor ama 1500 lira olduğunda ve onu hakikaten bir yatırıma dönüştürdüğünüzde çok güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Tabii ki de hiçbir şey yaşamayın diyemiyorum. Bir kere geliyoruz hayata bir noktada.
Evet, Gülser'in dediği gibi tabii ki yaşayın hayatınızı. Özellikle paranız varsa tabii ki yaşayın. Paranızdan kastım şu: eğer bugün işsiz kalırsanız ya da kötü bir olay yaşarsanız rahat rahat sonsuza kadar yetecek bir kiranız, ayda 10-15 bin lira bir kira, taksi plakanız veya bir dükkan kiranız varsa hiç bundan sonra istediğiniz gibi yaşayabilirsiniz. Ama bu yoksa ve gelecekte yarın işsiz kalırsanız ne olacağını bilmiyorsanız mutlaka yatırım yapmanız gerekiyor. Ama aklıma şimdi çok güzel bir şey geldi Gülser söyleyince, iyi ki değindin. Hani Mert sen inanıyor musun bu tip şeylere deyince olumlama kısımlarını falan çok kafam almıyor benim ama şeye inanıyorum. Ben çok üst düzey insanlarla yatırım konusunda çalışıyorum. Hem dünyadan hem Türkiye'den. Şunu gördüm. Herkesin bir zamanı oluyor. Ben bunun ne olduğunu bilmiyordum ama Gülser'le tanışınca biraz daha anlamaya başladım. Mutlaka bu dünyadaki, bu uzaydaki olan şeylerden dolayı teknik konularını bilmesem de bazı dönemler bazı insanların yatırım kararları daha doğru oluyor. Bazı dönemler yanlış oluyor. O yüzden de bence artık zamanla, şu an belki Türkiye'de yok, belki başlar ama zamanla ekonomik olarak da finansal olarak da astrolojiyi uygulamak gerekiyor. Yani bazı dönemler var. Mesela ben bir toprak aldım. Metrekaresi 2 liraydı ve bundan acayip para kazandım. 200 lira oldu. Bakın 100 kat kazandım 2008 yılında maaş çalışırken. Ama ondan bir ay önce mesela orayı alacak uygunluğum yoktu. Maddi olarak vardı ama psikolojik olarak yoktu. Sonra bir ay sonra oldu. Neden olduğunu bilmiyordum. Sonra senin gibi başka bir arkadaşım, evet, başka bir arkadaşım dedi ki işte bir şeyler anlattı.
İşte orada astroloji devreye giriyor. <laughs>
Merkür dedi, Venüs dedi, Bir şeyler anlattı ama o dönem yapamadım bu yatırımı ama sonra yaptım ve doğru oldu ve şey oldu. O yüzden bence artık insanların, bakın bu Bitcoin'de de öyle. Diğer grafiklerde de inceliyorum. Dönemsel olarak insanların o psikolojisine göre, toplumun, dünyanın olaylarına göre bütün her şey değişebiliyor.
Tabii tabii. <clears throat> Değişiyor.
O yüzden aslında bence insanların zamanla, genelde çünkü gözlemim şu, genelde aşk, ilişki falan soruyor insanlar. Tamam, o daha güzel geliyor insanlara ama bence zamanla bu toprak yatırımı olsun, Bitcoin yatırımı olsun, hisse senedi olsun, bunlarla ilgili de danışmanlık almak gerekecek.
<laughs>
Böyle bir şey de olacak. Bence bu konuya da ilgilenmek lazım çünkü tarihler çok önemli.
Doğru söylüyorsun Mert. Hatta var aslında böyle böyle minik minik bize tavsiyeler veriyoruz soran ve ilgilenenlere elbette. Ama ben hani bugün genel anlamda bizi izleyenlere böyle kısacık da bir en azından bu yıl hangi burçlar hangi aylarda birazcık daha şanslı olacaklar toprak yatırımı konusunda. Bakın hepsi başka bir konu.
Aynen.
Borsada şans başka bir zaman, yatırımda hani para yatırımında başka bir zaman, toprak yatırımında başka bir zaman gibi düşünebilirsiniz. O yüzden haritanızın detayını çok iyi bilmemiz lazım.
Şöyle bir harita yapabilir misin? Kendim için de mesela istiyorum.
Bu konuşma tamamen spontane oluyor bu arada.
Veya benim... Evet.
Evet, soruna hazırım. <laughs>
Ben ne abi, kendim bir müşterim için mesela.
Hı hı.
Benim bugün işte atıyorum bir yerden 500 lira param geldi.
Hı.
Ben bunu hangi dönemde sence yatırım yapmalıyım ve hangi yatırım araçlarına yapmalıyım? Tabii yatırım aracının grafiğine vesaire biz zaten bakacağız.
Hı hı hı. Ha, tabii ki de böyle.
O yatırım tavsiyesi değildir ama borsa diptedir.
Tamamen. Tamamen öyle.
Borsa diptedir ama öyle kötü bir dönemdir ki dünya ile ilgili senin gördüğün bir şey vardır. İşte depremi hissediyorsunuzdur veya ne bileyim işte bu sel felaketini hissediyorsunuzdur diyebilirsin ki bu dönem uygun değil.
Hı.
Bunun gibi böyle bir şey yapılabilir mi haritasal olarak?
Yapılabilir. Hissetmek değil bu arada, analiz etmek diyeyim onu hemen.
Tabii.
Bir şey hissetmiyoruz çünkü.
Bizim cahilliğimiz, bilmiyoruz yani, tamam.
<laughs> Estağfurullah. Netice itibariyle tabii ki de her haritanın başka bir zamanı var Mert. Yani hani bütün herkes için yatırım zamanı diyebileceğimiz bazı Aynen öyle.
Aynı olamaz yani. Öyle olsa herkes para kazanır aynı anda yani.
Bazı zamanlar gökyüzü hakikaten çok bereketli oluyor. O zaman herkes kullanabilir onu ama sizin haritanızda ne yaptığı çok önemli. Mesela bu sene baktığımda yengeçler ve yükselen yengeçler için 16 Ağustos 10 Eylül arasında eğer yatırımı toprağa yapmak istiyorlarsa birazcık daha bakar olsunlar. Önlerine güzel bir fırsat geçebilir mesela. Aslanlar için 10 Eylül 7 Ekim aynı şey geçerli. Baktınız yükselen aslanlar ve aslan burçları. Çünkü bir Venüs geçişi var. Bir de bunlar önemlidir. Yani Jüpiter geçişleri ve Venüs geçişleri en basitinde bunlara bakıyoruz. Tabii ki de bir sürü şey var ama en basitinde bunlara bakıyoruz. Bunlar önemli. O yüzden de mesela aslanlar için de dediğim gibi 10 Eylül 7 Ekim. Başaklar için bu dönem 7 Ekim 5 Kasım arasında olacak. Yani bu şu demek değil. Önünüze bir anda toprak fırsatı çıkacak, toprak alacaksınız demek değil.
Tabii.
Kafanızda bir fikriniz varsa, kenara paranızı koyduysanız en azından bu dönemde bakarsanız daha güzel fırsatlar, daha net sonuçlar alacağınız fırsatlar karşınıza çıkabilir. Teraziler için söylüyorum. 5 Kasım 19 Aralık çok daha güzel olacak. Akrep bu senenin tamamında yatırım konusunda, toprak yatırımı konusunda şanslıydı zaten. Özellikle 19 Aralık'tan itibaren daha da şanslı olacak. Yaylar içinse 2022'nin tamamında toprak yatırımı konusunda şans var. Diğer yükselenler için bir daha video çekeceğiz. Çünkü 2022'nin Ay ay bakıyor olacağız. Belki Mert'le tekrar videoyu bir daha çekeriz diye tahmin ediyorum. Dediğim gibi hani bu çok genel bir bilgi gibi, onu da söyleyeyim. Yani sizin haritanızda öyle geçişler vardır ki, öyle açılar vardır ki bir tutulma vardır mesela, para evinizde oluyordur, kullanabilirsiniz ya da toprak evinizde oluyordur. O dönem yatırım yapmak çok daha uygun olabilir. Mesela şeyi söylüyorum, harita bakarken, analiz yaparken işte araba almayı düşünüyorsanız şu zaman diyorum. Aa tam da diyor o zaman istiyordum zaten. Aslında yani çok hakikaten paralel ve çok eş zamanlı gidiyor her şey. Biraz tabii bu iç sesi dinlemek de diyebiliriz.
Bir itirafta bulunabilir miyim?
Tabii canım.
Bir itirafta bulunuyorum sayın izleyiciler. Biz Gülser'le tanıştığımızda ben bu işlere çok uzaktım. Çok bilmiyordum, <laughs> tamam mı? Hatta biraz erkek kafası. Biraz böyle bana abartı geliyordu. Bir yer alma dönemim vardı. Gülser dedi ki bu yıl dedi senin ve bu ay dedi, tarihi falan da söyledi. Senin için çok güzel bir dönem olacak dedi. Ben de ya dedim, hani hiç inanmadım. <laughs> Ve gerçekten hayatımın en güzel dönemi oldu. Ve sonradan hani sormaya başladım. Hani nasıl hissediyor demeyelim. Başka bir şey görüyorsun, analiz ediyor diye.
Analiz ediyoruz. <laughs>
Ama hani ondan sonra benim zaten hani buraya gelme nedenim de yani başta o benden arsa almayı düşündü. Ama ben hiç böyle şeyler düşünen bir adam değilim ama zamanla gördüm ki gerçekten belli dönemlerde belli şeyler oluyor insanlarda ve o belli şeyler olduğu zaman da doğru hata yaparsan, yapamayacağım atakları yaptım mesela ve çok hızlı benim kariyerim çok çok iyi gitti maşallah ve bazen hani o şey yapıyor bana mesela, bu döneme dikkat et diyor.
Evet.
O döneme fark ediyorum mesela, o dönemde saçma sapan hareket yapma durumu olabiliyor. Bana göre saçma sapan. Belki çoğu insana göre normal ama benim mesela onu yapmamam lazım. Sonra o şeyler önemli. O yüzden hani gerçekten hani bunu biraz daha
Astroloji böyle bir şey. İnsanın kanına girince çıkmıyor.
kanına girince evet.
<laughs>
Yani hiç kanıma gireceğini tahmin etmiyordum. Çok ama bu arada tabii niye kanıma da girdi onu da söyleyeyim. Benim yine çok alakası diyeceksin, kızacaksın. Belki bu kısmı keserler ama benim anneannemin, pardon babaannemin annesi de hiç konuyla alakası olmayabilir ama Osmanlı döneminde padişahın falcı başıymış.
Hadi bakalım.
Belki fal farklı bir şey ama o dönemde de çok acayip şekilde Osmanlı'da bakarlarmış böyle şeylere.
Ama Mert zaten Osmanlı'da astrolojinin kullanıldığı biliniyor yani. Hani.
İşte aynen öyle. Ben şimdi bak ben bunları duyardım, inanmazdım bak net söylüyorum. Yani veya kardeşim şimdi konuyla yine alakası yok belki yine kesersin diyeceğim ama kardeşim korona olmadan önce ben korona diye bir şey abartıyorlar. Gripten farklı yok diyordum. Maske takmıyordum. Şimdi gördüm maskesiz hiçbir yere çıkmıyorum. Çünkü bizzat yaşadım. İnsan yaşamadan anlamıyor. Bana da hep söylerdi işte babaannenin annesi işte böyleydi. İşte bizi İstanbul'da ev vermiş padişah falan filan. Ya derdim ne falı. Ama astrolojiye ve o şeylere bakarak bir sürü şey o devirde de yapılabilirmiş. İşte böyle savaşlar bilmem neler falan filan.
Tabii tabii tabii. Tamamen gökyüzüne bakarak yapılıyor zaten bir sürü şey.
Evet. Dolayısıyla bu gerçekten hani ben o yüzden artık biraz daha o eski Mert'ten çıktım. Biraz daha bana söylediklerinde dolar bu dönemde böyle olabilir. Biraz tedbirli ol. Ama grafik al veriyor ama bir iki hafta daha bekleyeyim diyorum artık yani.
Bekle. Bekle. Doğru söylüyorsun aslında.
<laughs>
Belki de her şeyi birlikte kullanmak lazım. Zaten şu yok.
Aynen her şeyi birlikte kullanmak lazım.
Astrolojide şunu çok karıştırıyorlar. İşte şu zaman çok para gelecek. Tamam gelecek de o paranın nasıl geleceğine dair analizlere bakmak da lazım elbette. Yani hani o yüzden ben diyorum ya işte Türkiye çok değerli topraklar ama bunun bir zamanı var. O zamanına kadar hazırlığı yapmış olman lazım. O yüzden astrolojiyi kullanıyorsun.
Ya da sen bunu dedin diye şimdi şanslı olacağım diye önüne gelen ilk toprağı da almasın.
Alma.
Analiz edin yani tabii ki canım yani.
Aynen öyle. Zaman bu ama karar sizin, astrolojide irade vardır yani. O yüzden hani doğru şanslı bir zamandasın ama işte örnek veriyorum karşına gerçekten hiç Güven vermeyen biri çıktı.
Ya da fiyatı iki katı pahalıdır.
O şeye aynen öyle. Birazcık tabii ki de akılda kullanmak gerekiyor yani. Astrolojiyi biraz da böyle kullanın. Zamanın kalitesini yükselten bir şey olarak kullanmanızı tavsiye ederim. Ben çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Bence güzel bir yayın oldu. Ne kadarını keseceğiz <laughs> bilmiyorum.
Bence de. Bence hiç kesmeyin ya falan dermiş.
<laughs> Ama ben dediğim gibi ben hakikaten toprak yatırımına çok inanan bir insanım.
Sevdim ben.
Türkiye için özellikle böyle olduğunu düşünüyorum. Yani çocuklarınıza en azından hani çok değerlenmesin, aman zengin olmasınlar ama domatesini ekeceği bir toprak bırakın diye söyleyebilirim.
Aynen.
Hani ne olacağı belli değil, neler yaşıyoruz.
Ya en kötü ne olacak? En kötü ne olacak? En kötü ben onu diyorum. En kötü bir telefon parası ya da bir kahve parasıyla aldığınız şey en kötü dersiniz ki çocuğuma zamanında bir yer aldım. Gülser'le Mert'i dinledim. Hiçbir şey olmadı ama köşede yine de bir 50 bir 100 bin liramız var. En azından düğünde düğün masraflarını çıkarız dersiniz.
Karşılar dersiniz.
Ha iyi senaryoda da tutturursanız oradan 9 daire çıktı, 10 daire çıktı, çocuğum kiralarla yaşıyor dersiniz mesela.
Ay inşallah diyelim. <laughs> İnşallah. Çok teşekkür ediyorum Mert tekrar.
Ben çok teşekkür ederim.
Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın ve lütfen kendiniz için küçük yatırımlar yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.